Zorbay Küçük ilk düdüğü çaldı ve mücadeleyi başlattı. Zeki. Şatka. Orta geldi. Ceza sahası, bir voley dışarıya. Gelişine Muandil Maci. Nefis bir voley ama bulamadı kaleyi Muandil Maci. Flaviente. Flaviente ayakta kaldı. Derinlemesine oynadı. Karşı karşıya ve top ağlarda gol! Top ağlarda Muandil Maci. Samsunspor öne geçiyor Gaziantep deplasmanında. on sekizinci dakika. Savunma arkasına hareketlenen Muandil Maci Nizza'yı mağlup ediyor. bir sıfır öne geçiriyor Samsunspor'u. Marius Muandil Maci. Evet, offside kararı çıktı değerli izleyiciler. Marius Muandil Maci'nin ağlara giden topu gol geçerliliği kazanmıyor. Offside kararı var. Monteiro dokundu şimdi. Ömürcan geldi ileriye, baktı ceza sahasına. Ortaya yaptı. Monteiro vurdu. Akrobatik bir vuruş. Yükseltti Van Drongelen. Holse bir anda gol pozisyonu. Muandil Maci dışarı attı. Çok net bir fırsat. Çok önemli bir pozisyon Samsun adına, yararlanamıyor Marius Muandil Maci. Okan yükseltti. Ceza sahasına doğru Marius Muandil Maci zorluyor. Nitsa, Muandil Maci faul yaptı Nizza'ya. Serbest vuruş kullanacak Gaziantep. Maxim. Serbest vuruşu kullandı Maxim. Orta geldi. Yükseldi Djilobodji, dokunamadı topa. Draguş. Van Drongelen dokundu. Kazandırdı Taylan'a. Marius Muandil Maci. Holse hareketlendi savunma arkasına. Karşı karşıya. Holse vurdu. Mbakata'dan döndü. Bir şut daha bu kez Nitsa. Muya vurdu, Nitsa çıkarttı.
Zeki ortayı yaptı. Osman yükseldi. Savunmada Arda'dan döndü. Şut! Kaleci Nitsa'da kaldı top gelişine. Voleyi vurdu Holse. Draguş baskı altında kaldı. Boş alana taşıyor topu Mbakata. Osman araya girdi. Baci'den önce. Aliou Badji şimdi. Yerdeki Osman'ı geçmeye çalıştı. Şimdi Draguş. Draguş'un pası. Max Gradel bıraktı. Furkan yükseltti sağ kanada doğru. Hareketlendi Sorescu. Ceza sahasına girdi Sorescu. Şut pozisyonu arıyor. Savunmadan döndü. Şimdi şut ve gol! Top ağlarda gol! Müthiş vurdu topa. O gün Özçiçek. seksen üçte öne geçiriyor Gaziantep'i. Sağ çaprazdan müthiş vurdu. Şatka ileride. Soner. Uzun oynadı Soner. Şimdi ceza sahası. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol! Top ağlara gidiyor. Şatka ileride dedik. Topla buluştu. Skoru bir bire getirdi. Lubomir Şatka. Golü aradı ileride. Golü buldu Şatka. Gaziantep Futbol Kulübü bir, Yılport Samsunspor bir maçın sonucu. Djilobodji Flavien T'ye doğru geliyor burada. Son düdüğün ardından evet bir hamlede bulunuyor ve VAR'ın uyarısıyla da monitöre gitti. Zorbay Küçük yaşananları izledi. Sonra aradı burada Djilobodji'yi. Kartı göstermek için bulamadı. Soyunma odasına doğru gitti. İçeride buldu ve kırmızı kart gösterdi Papy Djilobodji'ye.